Mesela öyle demiyoruz canım, din devlete karışmasın, devlet de dine karışmasın, demiyorlar mı? Yani bu kelimeleri duymuyoruz biz ya, aptal mıyız yoksa, düşünemiyor muyuz, ne diyorlar bu adamlar diye? Ula bu adam nasıl öyle bu, bu serseri profesör ya? Din devlete karışmasınmış, devlet de dine karışmasınmış. Zaten bu Türkiye'yle yürümüyor. Devlet dinin her şeyine karışıyor mu karışmıyor mu? Her şeyle karışıyor. Kurban derimize kestiğimiz kurbanların derisine bile karışıyor. Neye karışmıyor ki? Ama din devlete karışıyor mu karışmıyor Türkiye'de? Haddine mi ki dinin ve din hocalarının devlete karışması mümkün mü? Nerede görülmüş? E peki din devlete karışmasa ne olur? Ya dünyanın en büyük akılsızlığıdır bu. Dünyanın en büyük mantıksızlığıdır bu. Şey oğlum size ki vaktiyle zaman zaman söylemişimdir. Bir zamanlar mahkemelerin, yani cumhuriyet savcılarının ağır ceza mahkemelerinin ve devlet güvenlik mahkemelerinin beş sene de sık mahkemelerinin demirbaşıydım. Git gel, git gel, salıncak gibi git mahkemeye gel eve, git karakola gel eve. Kızartmayayım, bunları biliyorsunuz, söylemeye gerek yok. Adeta demirbaş, adeta abone, Tanım yan kalmamıştı. Savcının karşısına gidince Hoca yine mi geldin? derdi. Ya niye yine mi geldin diyorsun? Savcı bey sen çağırmasan ben gelir miyim buraya? Burası cehennemin dibi lan burası. Ben buraya niye geleyim? Çağırıyorsunuz geliyor, karakoldan çağırıp geliyor. 24 saate gitmezsen polis seni gelip götürüyor. Geldik. Bir sefer yine böyle divritli bir savcı vardı 55 yaşında. Kayottaysa Allah selamet versin ölmüşse rahmet eylesin. fena bir adam değildi. İfademizi alırken öyle sigara içerdi ki iki defa boğulma tehlikesi geçirdi. Aynen boğaz vapuru gibi duman çıkar ya. Boğaz vapuru, mübarek adam ne bu zehirleniyorsun ya. Sigara büyük bela. Hiçbir Müslümana vallahi yakışmıyor. Mesela ki bana hocam Müslümana yakışmayan bir numaralı şey nedir? Derim ki vallahi sigaradır. Çakışmıyor. yakışmıyor. Müslüman ağzından güzel sözler, güzel kelimeler, güzel kokular yayılmalı ya. Böyle pislik kokular yayılmamalı da. Ayıp ya. Yani kalayıcı körüğünün yanında otururum. Kalayıcı körüğü var ya fıs fıs, fıs, fıs fıs Onun yanında otur, sigara içenin yanında oturma. Ne der bak bir şey. İfadeni yazdı, çizdi bir şeyler. Ondan sonra dedi ki, hoca dışarı çıkmadan bir şey soracağım dedi. Ama dedi aklına bir şey gelmesin, resmi olarak sormayacağım, şahsi soracağım. Şahsi olarak dedi, yani ben kendi merak ettiğim bir şey var. Seninle alakalı değildir, benimle alakalı dedi. Savcı bu. Hay hay dedim, sayın savcım buyurun. Dedi ki, laiklik diye bir şey var dedi, biliyorsun dedi, konuşuyorlar, yazıyorlar, çarpıyorlar, çırpıyorlar, sen de buraya mısın, geliyorsun dedi, anan ağlıyor dedi bana. Laiklik. İşte, din devlete karışmayacak, devlet de dine karışmayacak, diyorlar. Esas, dedi, bunu Kur'an-ı Kerim'e göre bana anlatır mısın, dedi. Adam merak etmiş yani. Müslüman da bir adam hayattaysa, dedi, Allah selamet versin. Dedim ki, sayın savcım, bununla alakalı Kur'an'da tam 2152 ayet var. Kur'an'da en çok laiklikle alakalı ayet var hadisler de bir o kadar da hadisler var. Bütün bunları dedim sana okuyayım desem iki gün beni dinlemen lazım. Tabii şurada iki dakika beklemek mümkün değil. Kapıda dedim ifade bekleyen bir şey adam var. Kısadan açıkla dedi bana kısadan. Hah. Kısadan açıklamak lazım gelirse tarifinden dedim cevap vereyim. Tarifi var bunun. Tarifini herkes biliyor. Laiklik demek din devlete karışmayacak. Devlet de dine karışmayacak. Tamam. E Türkiye'de devlet dine karışıyor. Diyanet İşleri Başkanı'nı devlet tayin ediyor. Ca vilayet müftülerini kim tayin ediyor? Bak ses gelmiyor. Devlet ya. Batı Trakya'da müftüyü kim tayin ediyor? Halk seçiyor, halk! Bilmediniz mi ya Batı Trakya'da müftülerin, müftüleri halkın seçtiğini? Türkiye'de de devlet tayin ediyor. İstemediği müftüyü kulağından tutup akşam atıyor. Devlet. Hani karışmayacaktın sen İslam'a, dine, din adamına? Neyse öyle girme. Anlattım ben bunları savcıya. Dedi ki hocam tamam dedi bunlar oluyor dedi biz buralara girmeyelim çıkamayız dedi. Çözemeyiz doğru yani. O zaman dedim devletin dine karışmasına karışmayın ya karışmayalım diyorsunuz. Geriye bir madde kaldı nedir? Dinin devlete karışmaması. Öyle değil mi? Bir madde kalıyor. Dinin devlete karışmaması. Tam o esnaya, o noktaya gelmiştik ki çay ısmarlamış. Savcının masasının altında, ayağının altında bir zil var. Ayakkabıyla bastı mı o çay ocağından çay isteniyor manasına geliyormuş. Gizli, <laughs> sen baksan bulamaz. Ayağının altında zil var. Bastı mı çaycıdan çay geliyor. O anda çay geldi. Çay gelince aklıma da vallahi temsil geldi. Allah'ın işi bu. Din devlete karışmazsa devlet ne olur? Şimdi o noktadayız, çay geldi. Çayı getiren adam, ocakçı, personelliyiz, çayı oraya koydu, yanına da şekeri koydu. Yani çayla şeker yan yana. Dedim ki Sayın Savcı işte meselemiz çözüldü. Şu şekeri dedim, çaya karıştırmasak, aman şu şekeri çaya karıştırma ha. E, tamam karıştırmayayım. O zaman şey, çay ne olur dedim. Biraz durdu, şekersiz çay olur hocam dedi. Hay Allah razı dedim. Bir misal daha arz edeyim dedim Zat-ı Şuraya bir kase çorba koyalım, yanına da tuz koyalım. Sakın bu tuzu çorbaya karıştırmasın ha deseniz. Çorba ne olur dedim, tuzsuz çorba olur dedim. Aynı mantıkla, aynı mahkemeyle sualine cevap vermek istiyorum dedim. Şuraya devleti koyalım, şuraya da dini koyalım. Sakın dini devlete karıştırma ha derseniz devlet ne olur dedim. Kendi ağzıyla dinsiz olur demesin mi? Vallahi böyle. Dedim ki bak sayın savcım dinsiz olur kelimesi sen kullandın ben kullanmadım karışmadım, dedim. bir bir işletilmiyorsun. Hiç unutmam adamın profilini, yüzünü, çevresini. Vallahi biraz dur dedik hocam bu namussuzlar bizi aldatmışlar dedi ya. Koskoca savcı bu adam. Yetmiş yıldır bununla milleti oyalıyorlar Müslümanlar. Yapmayın Allah aşkına gençler, kardeşler. Bırakın şu işleri ya.